Döndük Periliçem.
Nihayet. Bir sorun mu var?
Hayır Periliçem, bir sorun yok. Çilek basit bir sorunu çözmek için basit bir sihir yapmış. Yani ceza alacağı bir durum yok.
Güzel.
Periliçem, size danışmadım ama Taceddin'in de bizimle olmasında bir sakınca görmedim.
Ah, yok tabii. Aslında isabetli de olmuş. Çünkü bugünkü toplantı konumuzun dolaylı olarak onunla da ilgisi var.
Benimle mi?
Ne hakkında konuşacağız Periliçem?
Bugün sihir mahkemesine bir tavuk başvuruda bulundu.
Tavuk?
Hı hı. Aslında gelini tarafından tavuğa dönüştürülen bir peri.
Bir dakika, bir dakika. Bu bugün Dudu'ya adres soran.
Doğru, öyleymiş.
Kim, kim, kim?
İzle de gör. Sen de izle Taci. Durumunuz birbirine çok benziyor.
Siz kimsiniz? Niye sihir mahkemesini arıyorsunuz?
Sormayın efendim. Tavuk gibi göründüğüme bakmayın. Ben aslında sizin yaşınızda bir periyim.
Hepsi bu kadar mı?
Evet. Kadının hikayesi işte bu.
Kısmen benimkine benziyor.
Evet.
Benim ne yapmamı bekliyorsunuz Periliçem?
Sihir mahkememize ilk kez böyle bir dava başvurusunda bulunuluyor Perihan. Şimdi senden bu tavuk, gelini ve oğlu hakkında araştırma yapmanı istiyorum. Ve bu araştırma sonucunda eğer tavuk %100 haklı bulunursa gelini cezalandırılacak ve tavuk eski haline dönecek.
Ne kadar süren var?
Kimin haklı, kimin haksız olduğunu öğrenene kadar.
Tamam Periliçem, yarından itibaren bu işle ilgileneceğim.
Sana güveniyorum. Ve sen Taci.
Buyurun Periliçem.
Durumunla ilgili şikayetlerin varsa sen de mahkememize başvurabilirsin. Madem sihirli adalet dünyası artık böyle davalarla ilgileniyor, kapımız hepinize açık.
Sahi mi?
Sahi.
Öyleyse hemen bugün dava dilekçemi yazmak istiyorum. Benimki ne zaman sonuçlanır?
Tavuk perinin davası biter bitmez. Bu Perihan'a bağlı.
Elimi çabuk tutacağım Taceddin. Söz.
Ha, çok heyecanlı. Kim bilir belki birkaç gün sonra ben de eski Taceddin olacağım.
Elbette. Eğer haklıysan neden olmasın?
İtiraz ediyorum! İtiraz ediyorum! İtiraz ediyorum! İtiraz ediyorum! Aa, kabusmuş. Ay, neyse. Duruşmaya daha 3 gün var. Ne yapıp yapıp kızlarımı kendi tarafıma çekmezsem durum vahim. Kaderimi değiştirmeliyim, bir şeyler yapmalıyım. Yoksa bu kabus gerçeğe dönüşecek. Evet.
Sihirli geceler Periliçem.
Sihirli geceler Perihan Peri.
Affınıza sığınarak bir şey sormak istiyorum. Burada ne yapıyorsunuz?
Biraz düşünüyordum. Yarın ve yarından sonraki davalar aklıma takıldı.
Benim de Periliçem. Hem gelinini mahkemeye veren tavuk peri hem de Dudu'yu dava eden Taceddin için her şeyin en iyi şekilde gerçekleşmesini diliyorum.
Kimin suçlu, kimin masum olduğunu anlayabilmemiz için gerekli delilleri topladın mı?
Dünden beri bunun için çalışıyorum Periliçem. Tavuk perinin davasıyla ilgili bütün ipuçları elimde. Yarın bütün bu delilleri hem Yargıç Peri'ye hem de size tek tek sunacağım efendim.
Güzel. Teşekkür ederim Perihan Peri.
Rica ederim efendim, görevim.
Peki Taci'nin davasına hazırlanabildin mi? Biliyorsun ki yarından sonra da onun mahkemesine bakılacak.
Çalışıyorum Periliçem. Biliyorsunuz Dudu da Taceddin de benim çok eski arkadaşlarım. Açıkçası bu işe bulaşmak beni biraz geriyor.
Neden?
Eğer Dudu bu davayı kaybederse ona vereceğiniz cezadan korkuyorum.
Adalet yerini bulacak. Eğer Dudu suçlu bulunursa elbette ki cezasını çekecek.
Tabii Periliçem, tabii de ne de olsa arkadaşım işte.
Perihan Peri, bu davadan çekilmeyi aklından geçirmiyorsun değil mi? Sen benim en iyi yardımcımsın.
Hayır Periliçem, hiç endişe etmeyin. Tıpkı Tavuk Peri'nin davasında olduğu gibi bu iki eski arkadaşımın davasında da doğruları size göstermek için bütün delillerimle orada olacağım.
Güzel, bu iyi bir haber. Şimdi benim de sana iyi bir haberim var. Bu iki davaya da bir bakalım kim bakacak.
Kim?
Periler arasında en katı görünen ama en...
Buldum. Bayan Yargıç Peri.
Evet, doğru bildin. Bu iki davaya da bir kadın yargıç baksın istedim.
Periliçem, bu harika bir fikir.
Memnun olmana sevindim. Hadi bir an önce işlerini hallet. Yarın mahkemede görüşürüz.
Teşekkür ederim Periliçem. Gerçekten de çok isabetli bir karar vermişsiniz. İzninizle ben sizi artık yalnız bırakayım. Yarın mahkemede görüşürüz.
Görüşmek üzere Perihan Peri. Sihirli geceler.
Sihirli geceler efendim.
Ay, bu camlardan da hiçbir şey görünmüyor. Hoş geldin. Nasıldı kızlarımız?
Sana ne? Yarından sonra mahkemeyi kazanıp eski haline dönersen kendin arar sorar görürsün kızlarını.
Dövseydim bari.
Ben odamdayım.
Bununla da konuşmaya gelmiyor. Psikolojik vaka.
Tam 2 günüm kaldı ve ben kızlarımı ayartamadım.
Aa, bir dakika, bir dakika, buldum. Madem ki yarın tavuk perinin mahkemesine gideceğim, orada yargıcı tavlar rüşvet teklif ederim. O da eğer rüşvetimi kabul ederse mahkemenin kararını lehime çevirebilir. Tabii ya. Sabah yıldızları, sabah yıldızları.
Buyurun Dudu Peri.
Ah, lütfen beni yarın sabah 9'da uyandırın.
Tamam Dudu Peri. Sihirli uykular.
Evet. Bu her zaman işe yarar.
Baba. Baba.
Ne var, ne oldu?
Günaydın.
Günaydın kızım.
불닭볶음면까지 한번 야무지게 먹어보도록 하겠습니다.
Kusura bakma, rahatsız ettim. Ya şu tavuk perinin mahkemesi saat 9.30'da mıydı?
너무 배고파서 바로 먹어볼게요.
10'da mıydı?
Onda, onda.
신기하게도 이렇게 반숙 계란이 들어가 있어요.
Ben onu hep karıştırıyorum da bir sorayım dedim. Geleceksin değil mi?
Annen gelecek de beni getirecek mi bilmiyorum.
Aranız nasıl?
Tabii ki çok kötü. Onu peri mahkemesine verdiğim için benden nefret ediyor. Yarın suçlu bulunursa ağır bir cezaya çarptırılabilirmiş.
Ya en fazla ne ceza olabilir ki?
Bilmiyorum.
Ya hem kazanacağından bu kadar eminsin hem de niye bu kadar mutsuzsun?
Anneni tanıyorsun Eda. Kaybetmeye alışık bir kadın değildir. Şu ana kadar bir açığını yakalamadım ama içimde bir his var.
되게 자극적이지 않고 부드럽고 담백한 게 맛있는 것 같아요.
Yarın o davayı kazanmamam için elinden geleni yapacak.
Ben bugün onu yoklarım, sen merak etme. Perihan teyzenin de gözü üzerinde olur. Sen ne yap ne et bugün annemin peşine takılıp mahkemeye gelmeye bak. Böylelikle peri mahkemeleri nasıl olur bir fikrin olur. Yani yarın kendi duruşmana girdiğinde daha tecrübeli olursun.
Ben de çok istiyorum ama...
Hadi Yavuz uyanıyor, ben kaçıyorum.
Tamam kızım, görüşürüz.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
치킨 너겟은 spicy 마요 소스부터 찍어 먹어볼게요.
Dudu Hanım niye hala uyanmadı hayret. Bu bile şimdiden bir şeyler karıştırdığına işarettir.
Pembe rüyalar.